Arttığını gösteriyor. Öğretmenler Günü öncesinde öğretmenlerin sorunlarına, bugünkü durumuna bir mercek tutmak istiyoruz. Türkiye Eğitim Derneği Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı ile yürütülen ortak proje kapsamında il il gezerek meslek içi eğitim veren Öğretmen Akademisi Vakfı <coughs> özür dilerim, Genel Müdürü Kayhan Karlı İstanbul'da konuklarımız. Her iki konumuza da hoş geldiniz diyoruz. Önce Sayın Karlı'nın çalışmaları yeni sayılır. Oradan başlayalım. Kapsam ne kadar dolaştınız, ne kadar öğretmenle çalıştınız?
Son 3,5 yıl içerisinde Türkiye'de 70 binden fazla öğretmenimizle il, ilçe, köylerde, kendi okullarında yüz yüze atölye çalışmaları yaptık. Aşağı yukarı Türkiye'nin 76 ilinde Türkiye'nin her yanını gezdik. Dolayısıyla bu son açıkladığımız değerlendirme, ölçme ve değerlendirme sonuçlarımız da 3,5 yıldır elde ettiğimiz, karşılaştığımız öğretmenlerin farklı yöntemlerle elde edilmiş verileri olması nedeniyle oldukça dikkate değer ve başka verilerle karşılaştırınca da çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Nasıl buldunuz öğretmenleri?
Öğretmenlerimizin çok gerçekten umuda ve motivasyona ihtiyacı var. Önce onu söylemek isterim. Az önceki araştırma sonuçları da benzer şeyleri paylaşmakta. Türkiye'de öğretmenlerimizin, ben bir öğretmen çocuğu olarak altını çizerek söylemek istiyorum. Türkiye'de öğretmenlerimizin gerçekten çok önemli işler yaptığını, çok ücra köşelerde çalıştığını söylemek istiyorum. Öte yandan onların birkaç konuda sanırım Türkiye'nin öğretmenlik mesleğine ve okula yeniden bakması lazım. Bir tanesi özellikle öğretmenlerimizin sürekli mesleki gelişimlerinin anlamlı bir şekilde sürdürülebilmesi için, 21. yüzyıl becerilerine kavuşabilmeleri için etkili bir programla, bir çerçeveyle öğretmenlerimize hizmet ulaştırabilmek gerekiyor.
Meslek olarak iyi durumda değiller mi? Kötü mü öğretmenler?
Şimdi mesele tabii sadece öğretmenlerimizle ilgili değil. Bütün dünya çok büyük bir değişim yaşıyor. Bu değişimin içerisinde özellikle özel sektör ve pek çok meslek kendi mesleki sürekli gelişimini sağlayabiliyor. Örneğin büyük bankalar, bütün şirketler çalışanlarına milyonlarca dolar harcayarak mesleki gelişim fırsatı yaratıyorlar. Biz öğretmenler içinse fakülteden mezun olduktan sonra meslek hayatı içerisinde neredeyse birkaç günlük mesleki gelişimin eğitimin dışında hiçbir şey sağlayamıyoruz.
Kendileri yapamazlar mı?
Bu çok kolay değil. Bugünkü özlük...
El altında internet var. Ben şimdi açayım. Bir eğitim sitesi, eğitim uluslararası, yerli hepsi var. Kendileri yapamazlar.
Son derece haklısınız.
İsteseler.
Biz bu kapsam içerisinde Türkiye'nin en büyük yetişkin uzaktan öğrenme merkezini kurduk. E-Kampüs. Evet. Ve burada 60 binden fazla öğretmenimiz online birlikte öğrenmeye ve paylaşmaya devam ediyorlar. Sanırım biraz bizim mesleğimizdeki meslektaşlarımızın bu yönde teşvik edilerek Heyecan kazandırılmaları gerektiğini düşünüyorum burada. %100 haklısınız. Burada bir önemli bir bariyer var yalnız önümüzde. Maalesef öğretmenlerimizin önemli bir kısmı İngilizce veya yabancı dil bilmiyor.
Evet.
Bizim alanımızdaki eğitim, güncel eğitim gelişmelerinde de çok önemli kaynaklar biraz dışarıya bağlı.
Biraz dışarıya bağımlıyız o konuda, doğru. Biz medyada da öyle. Türkiye'de düzgün bir medya eğitim sitesi yoktur. Tamamen dışarıdan bağımlısınızdır.
Ne yazık ki böyleyiz.
Maalesef iletişim fakültelerimiz sağ olsunlar. TED Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu'na dönüyoruz. Sayın Pehlivanoğlu, benim burada aldığım notların en önemlilerinden bir tanesi umut ve motivasyon eksikliği, ne dersiniz?
Efendim bir kere şunun altını çizmemiz lazım. Dünyada hiçbir meslek yoktur ki bir insanın geleceğini değiştirmeye muktedir olsun.
Evet.
Ve yetiştirdiği her birey bir gelecek için bir umut dalgası olsun. Öğretmenliğin ne kadar kutsal olduğunu toplum olarak da bilmek mecburiyetindeyiz. Tabii bu mesleği icra eden öğretmenlerin de bu bilinçte olmaları da şarttır.
Bir saniye Sayın Pehlivanoğlu. Toplum olarak öğretmenlerimizin kıymetini bilmiyoruz o zaman. Çünkü bu söylediğiniz klişe. Yani sakın yanlış anlamayın ama biz her 24 Kasım'larda canım öğretmenim, aslanım öğretmenim diyoruz da ne oluyor? Onun için sordum.
Şüphesiz ki biz artık toplum olarak da bunun önemini bilmiyoruz. Artı veli davranış biçimi olarak da bunun önemini anlayamıyoruz. Yani bundan 15-20 yıl önce bir sorunda veli çocuğunla ilgili konuları gidip öğretmeniyle tartışıp onun istekleri doğrultusunda yol alırken şimdi maalesef o öğretmenlerin üstündeki veli baskıları ciddi miktarda artmış vaziyette ve sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Ama şunu sakın unutmayalım, öğretmenlerin yaşadığı ekonomik sorunlar var. Bunun bir tanesi gerekçesi Türkiye ile alakalı. Türkiye'deki tüm meslekler maalesef OECD ülkelerine göre gelir olarak çok alttalar ve öğretmenler yüksek bir motivasyonla çalışmaları gereken, ekonomik koşullarında belli bir seviyede olması gereken öğretmenler maalesef bu girdiyi sağlayamıyorlar.
Evet. Anladım.
Devlet olarak şunu bilmek mecburiyetindeyiz ki biz 5 yıl sonra bir otoban yapsak ölmeyiz. Ama 5 yıl sonra eksik öğretmen açığını kapatmaya kalkarsak çok şey kaybetmiş olacağız. Öğretmen niteliğine para yatırmamış olursak çok şey kaybetmiş olacağız ve bir neslin geleceğini tehlikeye atacağız. Öğretmenlerin motivasyonu noktasına geldiğimiz zaman şüphesiz ki öğretmenlerin de yaptıkları kutsal meslekle uygun olarak motive olmaları lazım. Ama motivasyon sizin de demin söylediğiniz gibi mesleki gelişimi nasıl kendileri sağlayabilecekleri gibi iç motivasyon da önemlidir. Yani yaptıkları işlerin işin kutsallığına kendilerine inanması gerekir ve bu motivasyonu biraz da dışarıdan değil kendilerinden beklemeleri gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Demin çok önemli bir şey söylediniz. Acaba öğretmenler yeterli değil mi dediniz?
Evet.
Maalesef ülkemizdeki öğretmen niteliği yeterli değil ama bunun kaynağı öğretmenlerimiz değil. Bunun kaynağı maalesef öğretmen yetiştirme modellerimizle alakalı. 21. yüzyıl öğretmenlerini yetiştiremediğimiz için öğretmenler meslekleriyle ilgili kaygı duyuyorlar. Bir de siz Türkiye'de öğretmen başına öğretmeni 21. yüzyıla taşımak uğruna 16 lira yılda para ayırırsanız, bunun da çoğunu yolluklara ayırırsanız maalesef öğretmen niteliğini geliştiremezsiniz. O öğretmenler de ülkenin geleceği için yeterli çocukları yetiştiremezler.
Kayhan Bey de sizi onayladı sürekli. Bir diğer konu en tecrübesiz öğretmenlerin uzak bölgelere gönderilmesi.
Oğuz Bey, şimdi bu konuda tabii bizim araştırmamızda da çıkan gerçek var. Biz bu genç arkadaşlarımızla Türkiye'nin her yerinde çalıştık. Atölye çalışması yapıyoruz. Yalnız dünyada da araştırmalar var. Öğretmenlik mesleğine Dylan Williams'ın 2010 yılında yaptığı bir araştırma gösteriyor ki 32 farklı ülkedeki verilerle öğretmenlik mesleğinde 10 yıl ve üstünde tecrübeli bir öğretmenle yeni mezun öğretmenin arasındaki öğrencideki kazanımı 4 yıl fark ediyor. 5. yıldan sonra öğretmen 10 yıl ve üstündeki öğretmen tecrübesiyle nötr hale gelebilme şansına sahip.
Bizde de bir muhabir 5 seneden önce yetişmez.
Aynı şeyi söylüyoruz. Şimdi biz ise Türkiye'de atama sistemimiz gereği yeni mezun gençlerimizin çoğunu sosyolojik olarak daha dar gelirli bölgelere, daha ihtiyaç bölgelerine, köylere, az okullu yerlere atıyoruz. Öğretmenlik biraz da aslında Selçuk Bey'e katılıyorum. Bizim öğretmen yetiştirme modelimizde ciddi bir sorun var. Bunun altına bakmak gerekir. Öte yandan benim babam da öğretmen. Burada şunu unutmamak gerekir. Öğretmenlik biraz sizin iletişim alanında olduğu gibi meslek içinde de öğrenilen bir meslektir. Yaşam boyu öğrenmenin devam etmesi gereken, özellikle mentörlük, koçluk gibi modellerin iş başında aktif kullanılması gerekir. Şimdi bu gençler gittikleri yerde onlardan başka kimse yok ki. Onlara mentörlük yapabilsinler, mesleğin iş başında usta çırak ilişkilerini oluşturabilsinler.
Bunun çaresi ne olabilir? Yani yetişkin bir öğretmeni Doğu, yani yetkin 10 yıllık bir öğretmeni kolay kolay oralara yollayamazsınız. Ama o kura çekimindeki sahneleri hatırlayın. Sevinçten çığlıklar atıyorlar. İşte Bayburt çıkmış mesela. Kimse yanlış anlamasın ne olur, uzak bir yer olduğu için diyorum. Kendisi İzmir'de oturuyor. Yani orada sevinç içerisinde ve hiçbir itiraz olmadan gidiyor. Bakanlık da bir tarafta bu rahat bir durum, ötekilerle uğraşacak. Sorun nasıl hallolacak? Gitmeden önce bir sene kurs mu? Ama acil de ihtiyaç var.
Şimdi bakın, burada iki şeyin altını çok net olarak çizmemiz lazım. Bu yıl Türkiye'de okula birinci sınıfa 60-66 aylıklar dahil olmak üzere yaklaşık 2,3 milyon öğrencimiz başladı.
Evet.
Ve bu çocuklar 2030'lu yıllarda iş aramaya başlayacaklar.
Ya.
Yani üniversiteyi bitirip bir de yüksek lisans yaparsa 2030, 2028. Şimdi bizim bugün okullarda okuttuğumuz öğrenciler 2030'lu yıllara göre hazırlanmak zorundalar. Dolayısıyla bu gençleri ve elimizdeki 700 bin öğretmenlik yaklaşık öğretmen iş gücü kaynağımızın bir an önce çağın gereklerine uygun şekilde güncellenmesi ve sürekli yenilenmeyi sağlayacak bir model bulmalı. Burada ben hemen bir şey söyleyeyim.
Saate baktım, 5 dakikamız kaldı.
Bakın dünyada bunun için çok önemli modeller var. Okul, üniversite, yani eğitim öğretmen yetiştiren, hizmet öncesi öğretmen yetiştiren kurumların işbirliğine ihtiyacı var.
Evet. Üniversite sanayi işbirliği.
Aynen, çünkü Singapur'da bunun çok iyi örneği var. Dünyanın en iyi öğretmen yetiştiren kurumlarından bir tanesi şu anda National Institute of Education Singapur.
Oraya baktığımızda da görüyoruz. Okulla ya birinci sınıftan itibaren haftanın belli günlerinde öğretmen adayı okulla mentor öğretmeniyle birlikte çalışmaya başlıyor. Biz ise fakülteden mezun ettiğimiz zaman öğrencilerimizin toplam okul deneyimi 1-2 haftalık süre ve bunda da çoğu zaman laf olsun diye üniversiteden okula gidip geliyorlar.
Aslında tabii genelde yani bu ciddi bir sorun fakat bir şekilde hallettikleri için medyunu şükranız.
Dolayısıyla işbirliği çok ciddi bir sorun.
Yani o çocuklar, yani yeni öğretmenleri kastediyorum yaş olarak, o çocuklar mucizeler gerçekleştiriyor.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. İnanılmaz işler yapıyorlar. Ben size küçük bir şey söyleyeyim.
Lütfen hemen Selçuk Bey'e de söz vereceğim.
Karaçoban ilçesine, Erzurum'un en uzak ilçelerinden bir tanesi. Yeni bir ilçe, neredeyse asfaltlı yolu yok. Buraya 4 yıl önce yeni mezun Karadeniz Üniversitesi'nden, Teknik Üniversitesi'nden bir sınıf öğretmeni kızımız tek başına bir köy okuluna atandığı zaman köyün okulunun pencereleri daha yoktu. Bize ulaştığı zaman gördük ki ben bu okulu böyle açmam deyip ilk maaşıyla camlarını yaptırıp açtı. Sonra köylü yıl sonunda o kızın tayin istemediğini görünce parayı toplayıp ki ona geri verdiler.
Bir çalı kuşu. Evet, bir çalı kuşu.
Ama beklediler gitmesin diye.
Doğru, evet. Sayın Pehlivanoğlu, son söz sizin efendim. 3 dakikaya kadar, ondan da az bir zamanımız var. Saygınlık, arada yığınla sorun var. Hangi birinden gitsek, kadrolar, sözleşmeler falan filan. Peyderpey hallediliyor bunlar. Ama saygınlık meselesi gerçekten önemli. Bunun kazanılması adına, yeniden tamir edilmesi adına yapılabilecek olarak neler var?
Efendim süratle şunu söyleyeyim. Bir kere bu ülke kalkınacaksa merkezde öğretmenin dışında bir çözümümüz yok. Öğretmeni merkeze koymadan bu ülkenin geleceğini kurtaramayız. Öğretmen açığını kapatmadan bu ülkenin geleceğini kurtaramayız. Öğretmen niteliğini yukarıya çıkarmadan bu ülkenin geleceğini kurtaramayız. Onun için bu birinci faktör olarak önümüzde duruyor. Sorun şuradan, ben genç öğretmenlerin yetkinlikleriyle ilgili çok karamsar değilim. Çünkü artık 21. yüzyılda tecrübenin tanımı değişti. Tecrübe bir miktar da yaşanmışlığın yanında bilgiyi kullanabilmekle alakalı hale dönüştü. Sorun şuradan kaynaklanıyor o noktada. Maalesef öğretmen enstitüleri açıkken pratik oranı, eğitimlerindeki pratik oranları %50 idi. Şu anda %8'lere düşmüş vaziyette ki biz kendi açtığımız yükseköğretim kurumunda yeni bir programla %50'lere çıkardık. Eğer biz öğretmen yetiştirmede bunu %50'ye çıkarırsak genç arkadaşlarımız en ücra yerlerde en az 20-30 yıllık öğretmenler kadar tecrübeyle donatılmış bir şekilde gidebilirler. Genç oldukları için de bilgiyi ortaya koyabilirler. Hepimizin bilmesi gereken, demin de siz de söylediniz, öğretmenler bir neslin geleceğiyle, ülkenin geleceğiyle bağlantılı olduğu için öğretmenleri sadece bir gün anmak yaklaşımı içerisinde olmamalıyız. O mesleğe verebileceğimiz, tabii ki ülke koşulları içerisinde maksimum desteği vermeliyiz ama öğretmenler de bunun bilinciyle kendilerini yetiştirmekte ve çocuklarına emanet ettiklerine karşı sorumluluklarını da eksiksiz yerine getirmelidirler.
Elbette. Peki. Evet, sağ olun. Son söz Kayhan Bey'e alayım sizden. 2 dakikamız var.
Boşa geçirmek olmaz.
Öğretmen Akademisi Vakfı olarak biz 2008 yılında vakfı kurup yola çıktığımız zaman hep bir hayalimiz vardı. Bu ülkede daha çok öğretmenlik mesleğinin profesyonel standartlara kavuşup sürekli mesleki gelişim sağlanması. Bugün itibariyle, yıl sonu itibariyle 73 bin öğretmenimizle çalışmış olacağız. Ben bir öğretmen olarak, öğretmen çocuğu öğretmen olarak meslektaşlarımla Selçuk Bey'in dileklerini paylaşmak istiyorum. Profesyonel sorumluluklarımızı en üst düzeyde hissederek, mesleki hesap verebilirliğimizi, yaptığımız işin kalitesini yükselterek toplumda tekrar saygınlığımızı kazanma şansımız var. Bunun için de öğretmenleri bir gün değil, her an, her gün ekonomik anlamda büyüyebilmenin temel desteği olarak gündemde tutmalıyız.
Sayın Pehlivanoğlu, Sayın Karlı gibi benim bildiğim bir de Garanti Bankası'nın öğretmenlere eğitim veren bir kampanyası var. Bunların sayısı nedir acaba?
Şimdi efendim zaten Sayın Karlı'nın yönettiği Öğretmen Akademisi Garanti Bankası'nın öğretmenlere erişim kurdu.
Öyle mi? <laughs> Bir tane mi yoksa? Aman.
Hatta
Bir tane değil, değil mi?
efendim? Hayır, tabii ki. Yani birçok kuruluş bunu yapıyor ama biz bu Öğretmen Akademisi'nin kuruluşunda Türkiye Eğitim Derneği olarak destek verdik. Bunun bilinçli yapılması lazım. Sizin dediğiniz teknolojik olanaklar var. Uzaktan eğitim gibi teknolojik olanaklar var. Ve imkanları bunun için oluşturmalıyız. Yani sadece öğretmenleri getirip bir otele bir gün koyalım, bir şeyleri anlattıralım da olmaz bu iş. Bu iş süreklilik gerektiren bir şeydir. Çünkü 21. yüzyılda bilginin eskimesi çok hızlı oluşuyor. Öğretmenlerdeki en büyük sorun da şudur. Artık biz öğretmenlere diyoruz ki kendin öğreneceksin. Çocuğa öğrenmeyi öğreteceksin. Veliye de karışmamayı öğreteceksin. <laughs> Ve bunun için de sana zaten şu kadarcık eğitim verebiliyoruz.
Peki.
Bunun karşılığında söylenebilecek tek bir şey var: Allah yardımcıları olsun.
Peki efendim, sizlerin onayına sunuyorum. Ben bu bölümü, yayını öyle kapatayım. Bir söz. Artık vatanseverlik sınırları korumak değil, fark yaratmaktır. Bakıyorum. Teşekkür ederim.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Selçuk Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkürler efendim. Piyasaların durumunu vereceğiz.
Borsada kazananların adresi Tacirler Yatırım sunar.
Piyasalar haftanın son